Biliyorum sen yine uzaklardan bakıyorsun.
Oradan gelen oldu lan.
Bu ne lan?
Aramızda bayılıp kalan yagaya inat.
Papi, Papi gelme Papi.
Olasılıklarınla çatışmaların kasırgasını molotofla bütün takımı yaktığın ateşi düşüyorsun. Lutlarımız sızıp karışıyor militaride ve dikdörtgen birer kutulara dönüşüyoruz alışverişin önünde.
Hacı Peşur burada bayılırken ne yapıyorsun sen orada?
Kutumuzda beliriyor acı nesi güzel, eğilip eğilip kalkıyor.
Loot yapıyor.
İştahla lutluyorsun, yaşamaktır lut. Yagayla papinin sessiz göçüşü müdür bir çatışma boyunda? Delice bir lut parmaklarının ucunda.
Papi vursana onu.
Olası her yanımız nasıl da sövmeye istekli.
Nerede ki abi?
O gitti, bir tane daha geldi.
Papi Yeşilyurt. Biliyorum sen yine uzaklardan bakıyorsun.
O da gitti. Ha bu
Aramızda bayılıp kalan yagaya inat. Olasılıklarınla çatışmaların kasırgasını molotofla bütün takımı yaktığın ateşi düşüyorsun. Lutlarımız sızıp karışıyor militaride ve dikdörtgen birer kutulara dönüşüyoruz alışverişin önünde. Apansız kutumuzda beliriyor acı nesi güzel. Eğilip eğilip kalkıyor.
Papi arabanın orada kessene sen de.
arabanın arkasında. Orada arabanın arkasında.
Bir dakika abi bir dakika.
İştahla lutluyorsun.
Ah be Papi, ben kaldırıyorum seni.
Yaşamaktır lut.
Abi ya.
Yagayla papinin sessiz göçüşü müdür bir çatışma boyunda?
Sen vur onu, bak orada duruyor. Aynı yerde.
Delice bir lut parmaklarının ucunda. Ah olası her yanımız nasıl da sövmeye
Abi bir araba daha geldi oraya doğru.
Aha.
istekli. Papi Yeşilyurt. Papi Yeşilyurt. Papi Yeşilyurt. Papi Yeşilyurt. Tavrisi yesin. Yeşilyurt.
Lan.
Yeşilyurt.
Papi dur lan Papi.
Yeşilyurt. Papi Yeşilyurt.
Vurdun mu?
Papi Yeşilyurt. Papi Yeşilyurt. Papi Yeşilyurt. Papi Yeşilyurt tarışıyorsun.
Biraz bizi burada biliyor musun?
Aa, lan bilemedim be.
Papi Yeşilyurt. Papi Yeşilyurt. Papi Yeşilyurt. Papi Yeşilyurt tarışıyorsun. Biliyorum sen yine uzaklardan bakıyorsun. Aramızda bayılıp kalan yagaya inat. Olasılıklarınla çatışmaların kasırgasını molotofla bütün takımı yaktığın ateşi düşüyorsun. Lutlarımız sızıp karışıyor militaride ve dikdörtgen birer kutulara dönüşüyoruz alışverişin önünde.
Aha lan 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 lan.
Kutumuzda beliriyor acı nesi güzel, eğilip eğilip kalkıyor.
O delik içinde mi adam var?
İştahla lutluyorsun, yaşamaktır lut. Yagayla papinin sessiz göçüşü müdür bir çatışma boyunda?
Dur dur.
Delice bir lut parmaklarının ucunda.
Bilmediği bir şey var, ben buradayım.
Olası her yanımız nasıl da sövmeye istekli.
Bilmediği bir şey var.
Papi Yeşilyurt.
Biliyorum sen yine uzaklardan bakıyorsun. Aramızda bayılıp kalan yagaya inat. Olasılıklarınla çatışmaların kasırgasını molotofla bütün takımı yaktığın ateşi düşüyorsun.
Papi'nin yanına git Papi'nin. Papi.
Lutlarımız sızıp karışıyor militaride. Ve dikdörtgen birer kutulara dönüşüyoruz alışverişin önünde.
Aa, ya.
Apansız kutumuzda beliriyor acı nesi güzel.
Ya.
Eğilip eğilip kalkıyor.
Ben niye korkuyorum?
İştahla lutluyorsun. Yaşamaktır lut yagayla.